Merhaba kardeşlerim. Bugün sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için olan işlemi yapacağız. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir ve bu kişinin sizden uzaklaşmasını sağlar. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da arkadaşınkini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında herhangi bir yere toprağa gömüyorsunuz ve bu kişi bir daha size yaklaşmaz. Tamamıyla uzaklaşır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından gel. Hocam ben bu yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum. Önce görelim, ona şekilde adamla konuş çünkü farklı bir şeyler yapabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsun. Bekliyorum. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinizin. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşın. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta on günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.